Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Bully'ye devam ediyoruz arkadaşlar. En son bildiğiniz gibi eve geldim. Bu evi size bayağı övdüm. Bu ev dedim çok meziyetli ev dedim. Bu ev dedim böyle güzel ev dedim. Size bu evi övdüm. Fakat evde bir rahat bırakmıyorlar abi. Evde de bir rahat yok yani bu evde. Abi ben şu normal insanlar gibi normal olamayacak mıyım? Durun memur bey. Ben zaten otobüse binip gidiyordum gerizekalı derse. Memurun kovalaması ne abi ya? Şunu şu oyundan kaldırın, gözünüzü seveyim. Memurun kovalaması ne lan? Bu gerizekalı memurun başka işi yok mu abi ya? O kadar azılı katil, orospu çocuğu, psikopat yok mu bu şehirde? Onları yakalasın. Bir ben mi varım anlamıyorum. Problem bende mi? Ben miyim yani? Problem ben miyim hocam? Niye bütün memleketin polisi beni kovalıyor, askeri beni kovalıyor ya? Hayır, her şeyi düzelttiniz, bir ben mi kaldım eksik? Abi ders gidiyor. Abi derse son anda girdim. Wow. Matematik 1. Kalmadık mıydı la biz bundan? <laughs> Abi kalmadık mıydı? Kaldık mı? Bu matematikten mi kaldık biz? Coğrafyadan mı kaldık? Hangisinden kaldık abi? Birinden kaldık ama. Bakalım matematikten geçecek miyiz? Coğrafyadan kaybeden matematikten geçer. 7. 50 eşittir. 5 artı 45. 36. Kaç tane üçgen var? 2 tane var. Hangisi en küçük? Sinek. 12 eşittir. 20 eksi 8. Hangisi en büyük? Gezegen. Hangisi en düşük en küçük? 203. 8 artı 3 11. 1 bölü 2 0,5. Hangisi en yavaş? O. 120 eşittir. Ne abi? 40 işte. Heh. 7 eksi 5 2. Hangisi en hızlı? Allah Allah. Kamyon abi tabii ki de. 99. 11 çarpı evet abi 12 evet. 11 mi? Yok dur kaç? Kaç lan dur oğlum. Matematiği de unutmuşum lan. Allah belanı vermesin. 36 oldu, o yanlış oldu. Abi kahretsin, kaç tane kare var? 2 4 5. 0 çarpı 5,34. Abi yapsa yapsa 17 falan yapar yani, evet. O kadar da hesabımız var. Hangisi en hızlı? Hangisi en hızlı? Bu. 0,5. 1 bölü 2. Hangisi en uzun? Piramitler abi, Mısır piramitleri hangisi en yüksek? 79 7 artı 3 10. 24 eşittir. 12 artı 8 değil dur. 12 2 2 evet. Geçtim mi? Soktuk mu? Oo! Geçtik abi. Matematiği geçtim. <laughs> Ulan ne zor sorulardı falan. Üf, başım terledi.
Oh yeah!
Deha şapkası açıldı.
I'm good. That's all there is to it.
Benim hakkında bir şey mi yaptı, anons mu yaptı? Jimmy Hopkins dediğini duydum gibi. Ben yanlış mı duydum abi? Videoyu bir dönüştüreyim, bir tekrar dinleyeyim ben de abi. Merak ettim şimdi. Beni mi anons etti az önce o karı? Karı dediğim de benim hocam anasını satayım. Karı diye hitap etmek de çok yanlış. Kesinlikle siz hitap etmeyin. Çok çirkin, çok kaba abi.
Karı falan demeyin siz. Hi there. Herkese bana yavşıyor ay. Ne kadar da değerliyim. Lan şu güzeller yavşamıyor da hep abi, hep inekler yavşıyor ya. Sokacağım böyle işe. Gençler. Ben gidiyorum. Bugünlük bu ders herhalde sondu. Başka ders yoktur. Varsa da umurumda değil artık. Ben artık şehri birbirine katmak istiyorum. Ben okulu istila etmekten ziyade şehri istila etmek istiyorum. Şimdi burada bir görev var. Olmak zorunda zaten. Ya yapma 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 memur bey, ne var? Hemen bana siren çalıyor gerizekalı memur, pis memur. Sevmiyorum sizi ulan. Zorlama anasını satayım. Ya burada bir tane bisiklet park etme yeri var. Niye ama? Evet. Tikilerin görevini yapacağız abi. He, nerede, yukarı katta mı abi?
Would you please dress appropriately?
Uygun şekilde giyinir misin lütfen? Ha? Ne lan? Uygun şekilde giyinmek derken abi? Benim elbisemi beğenmedi çocuk lan. Oha. Allah Allah. Neyi var ki elbisenin lan? Anam yıkadı lan, anam eliyle yıkadı. <laughs> Neyi var elbisemin? Dur bir dakika. Ya abi zengin olduklarından böyle, tiki olduklarından böyle kendileri gibi giyinmemizi istiyorlar abi. Peki. Giyinelim bakalım. Hoppa, şuraya bisiklet atalım. Ben de bisiklet kullanırken böyle atardım abi.
You know you should try the new Aqua
Abi 139 bin var lan adamın yanında. 139 bin diyorum. 139 var lan. Abi adam zengin bildiğin lan. Aquaberry yeleği. Mavi dut kazağı. Aquaberry yeleği. Bunu alıyorum. Tamam mı? Artık yakışıklı olduk mu?
Thank you, and do please stop by again soon.
Artık bizi kabul ederler değil mi? Bizi kabul ederler artık, eşek değiller yani. Selamünaleyküm gençler, yakışıklı olmuş muyum? Abi sırf görev yapabilmek için elbise giydiğim ilk oyundan. Yok lan, gerçi GTA'da da öyle. Var, GTA'da da öyle bir sürü görev var. Ulan bisiklet hiç bitmiyor anasını satayım. Burada üretim fabrikası kurmuşlar abi. Atıyorum atıyorum geri geliyor bisiklet. Selamünaleyküm başkan. Yumurtalar. Yumurtalar. Göreve bak.
Look, there he is.
Bakın işte orada.
I was wondering if you'd show up, Hopkins.
Evet. İyi.
Nice Aquaberry sweater. Très chic.
Sağ ol.
<laughs> Yeah.
Sağ ol, sağ ol.
Wow. You look a bit like my gardener at home.
Evimdeki bahçıvana benzemişsin.
Yeah, so what? Yes, well, enough about gardeners or any domestic help.
Şu anneni beceren bahçıvan mı? Delikanlı.
Listen, me and the champs were planning a little revenge hit on old Hat Trick.
<laughs> Al sana espri kardeşim. Laf sokmayı biz de biliyoruz. Biliyorsunuz abi, zenginlerde bir şöyle bir fantazi var hani, bahçıvan aşçı aşçı ona ona hani anladınız işte siz, biliyorsunuz.
We don't like what he did to that old sot Galloway. The chap can have a drink if he bloody hell wants to.
Sonra hepsi tekrar uşağa.
So?
Hani o fantazi galiba.
<laughs> So, my friend, argue, as they say, In?
Bu ondan bir tohum abi.
Sure.
Hadi.
Are you English?
You İngiliz.
Well, no, I just speak this way because I'm very insecure. You see, my father is a self-made man, so I pretend to be old money, but in fact I'm really nouveau riche.
<laughs> Tamam. O ne lan?
But less about me, dear boy.
Sonradan görmeyeyim. <laughs> Tamam.
Listen, we're going to egg that old codger's house.
Hallederiz, hallederiz.
Cool. Smashing! You go get some eggs and meet me and the chaps back at my house.
Hadi gidelim. Tamam. Okey. İyi lan, zenginlerle takılıyoruz abi artık. Hallederiz, hallederiz. Siz bize biraz para verin abi. Para için yapmayacağımız iş yok. Ne diyor lan? Ne diyor lan? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Arkamdan konuşmayın gerizekalılar. Mağazalardan yumurta alabilirsiniz. Ananı sikeyim, vandalizm diyor, vandalizm diyor abi. Abi vandalizm var diyor, vandalizm var diyor.
Hello, can I help you?
Vandalizm var diyor. Ne diyor? Işın kolay yumurta. Aldım.
I told you it was good price.
Oh, hi!
Oh hey. Gevşek gevşek konuşmayın. Tamam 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 memur bey. Oha lan. Oğlum polis arabası peşime düştü lan. Lan tamam lan. Anam sıçtığım yere kadar kovalıyorlar ya. Allah Allah. Lan bir tabela kırdık, onun vandalizmi mi olur anasını satayım.
Do you know?
Allah bu harbi bak bu. Bu zaten vandalizmdi evet. Buna ben de hak veriyorum. Bir biraz hayvanlık oldu.
Just what I was looking for.
Lan çık lan. Abi yuvarlanıyor. Memur bile korkuyor lan. Şu ara sokaklarda kendimizi kaybettirelim gençler. Ben çok arka sokaklar izledim. Bu ara sokaklarda kaybediyorlar hep adamları. O yüzden aslında arka sokaklar abi. Ara sokaklar demek istemişler. Telifini alamadıkları için arka sokaklar demişler. Şaka lan, uydurma bir şey. Memur bey kovalayın beni gerizekalı pis. Abi bu arada harbi harbi ciddi ciddi peşimdeler yani şu an, öyle mi? Yani bildiğin sıçtığın yere kadar kovalar seni modundalar şu an. Lan ben bir şey yapmadım oğlum, yapmadım lan. Oh be. Abi bir insanı sıçtığı yere kadar kovalamak ne? Şunu indirip motoruna binebiliyor muyuz? Benimki öylesine bir merak yani gençler. Tutuklanmak istediğimden değil. Öylesine bir merak. Allah Allah. Nasıl bir merak bu merak falan. Böyle saçma salak espriler var ya abi. Seni Cem aradı, hangi Cem, sivil Cem, ha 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 falan. Ulan neydi bir ara, onlar da vardı. Bir ara onlara güldüğümüz dönemleri hatırlıyorum abi.
Evet. Selam gençler. Burası senin evin mi lan? Bakayım hele bir. Sonradan gurme seni. Geldim. Nasıl yumurtaları iyi mi?
Got the eggs, Hopkins? You bet. Then give them to me.
Getirdim.
Take them.
Ver o zaman bana diyor.
Smash it.
Vay.
Now tell me, Hopkins, is it true you said I was inbred?
Evet. No.
No. Because first cousins is legal, my friend.
Tamam.
Legal. Yeah, okay.
Hadi gidelim.
Yeah, and just because my elder brother doesn't have a chin and ended up in a lunatic asylum, it doesn't mean anything. Whatever, Tad. Your family is your business.
Hadi gidelim.
Don't lie, Jimmy.
Senin ailen senin meselen diyor.
You said Tad was probably a hermaphrodite with that much inbreeding.
Evet. Abi bu ne işe yarıyor burada?
Hermaphro what?
Don't act dumb. You said his mom was also legally his aunt and that he probably had webbed toes.
Salağa yatma diyor. Oo.
I don't... Well, just only on one foot.
Oo.
Tad, you're not gonna take that kind of crap from this scumbag, are you?
Bu niye sürekli çıkıp duruyor abi?
You've been rude about mommy. Let's get this pauper.
Anneme çok kaba davrandın diyor. Şuna bir haddini bildirelim diyor.
Inbred, am I?
Oğlum salak mısınız lan?
You better not damage my clothes.
Ben Jimmy Hopkins'im lan. Salak.
It's the bull.
Kal yerde. Tamam mı? Au! Abi o ne lan?
I'm sorry.
Abi kalk ayağa kalk. Oğlum siz beni dövebilir misiniz salaklar?
Doesn't hurt.
Canınızı yaktırmayın bana. Süveterinizi bile giydim. Hadsiz köpekler sizi.
Is going to sue you.
Adam nerede? Çocuk nerede? Daha buradaymış. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya.
I like it when you try to escape.
Geber köpek. Artistik yapmayın lan. Artistik yapmayın. Bayarım hepinizi. Anladınız mı? Şerefsizler. Satılmış köpekler. Nereye kayboldu o çocuk abi? Çocuk nereye kayboldu? Şu an heyecan şarkısı çalıyor da ben görevimi bilmiyorum ki. What is my mission man? Come on. Abi harbi görevim ne lan? Ha burada.
I have a key and you don't.
Gardını indirme. Gardını indirme gardını.
Might come in handy.
Aç abi. Tikiler ebenizi sikiler valla. Hayırdır yeğenim?
Lay off. No sweat. That's the power on your move.
Hayırdır lan? Oo. Severim severim. Geri zekalı.
I always thought you were lame.
Hadi.
My dad will string me up.
Gerizekalı hadsiz. Hadsiz. Lan arkadaşın olalım dedim arkadaşım. Dedim kankim ol. Gerizekalı pislikler. İlla bir dalga geçecekler lan. Sinir ediyorlar adamı. Lan ne vardı oğlum zaten? Zenginlikmiş, fakirlikmiş. Bu kavramlar götten uydurma kavramlar oğlum. Bir insanın zenginliğini cebindeki parası belirlemez gençler. Bunu unutmayın. Cebindeki parası belirlemez, bankasındaki parası belirler. Cepte ne kadar taşıyabilirsiniz ki? Mantık olarak. Düz mantık hayat kurtarır. Aa, benim evimde de şekil. Oo, biraz abi, biraz paparazilik vakti. Biraz paparazilik vakti. Olay, olay, olay. İnanılması güç. Rihanna bizim Türk Cavit Usta'yla takılıyor.
I like you, Jimmy, but I probably shouldn't.
You like that?
Al.
You know.
And then I had to give him a wedgie.
Al.
Oh, Jimmy, that's so nice of you.
I thought you might like...
Al. Oo. Abi iki çiçek verdim.
Hey, Jimmy.
You're even better up close.
Hadi bakayım. Oo. Öpmüyor ama öpüyormuş gibi anladınız siz. Hadi git orospu. Orospu seni.
Do you think anyone...
Hoşuna gitti mi kız, gel.
Better collect this.
Gel.
You suck, man.
Ne bağırıyorsun? Gerizekalı beni kovalıyor. Sanki dövecek. Lan yatırır sikerim ikinizi de şurada. Kız da dahil buna. Dur lan. Abi şuraya çıksana. Oğlum siktir git salak. Beni mi döveceksin gerizekalı? Lan dur lan dur lan. <laughs> Abi şuraya bir çık, gözünü seveceğim artık. Allah Allah. Delirttiler ya. Anasını siktiğim. Senin derdin ne lan?
Hell off. Hopkins, you don't belong here. Get out.
Oğlum bana Hopkins derler. Jimmy Jimmy Hopkins. Benim adım Jimmy Jimmy Hopkins. Tamam mı? Akıllı olun. Akarım vallahi kafanıza. Bu arada görev nerede gençler ya? Bayağı uzakta mı görev? Görev nerede görev?
Jimmy, I need you to do me a favor.
Sana bir iyilik yapamam gerizekalı. Benim iyiliklerle alakam yok artık. Abi şu haritayı zoom yapmadan çevirme yok mu ya? Yani zoom yapmadan çevirme derken şöyle ilerletemiyor muyuz yani? Onu demek istiyorum. E orada görev yok görünüyor. Anlamadım ki abi.
Heh, şimdi göründü abi. Ha, ileride bir tane var abi, onu yaparız ya. Buradaki görev neyse artık pek de umursamıyorum. Bu arada uyku vakti gelmiş gençler. Uyuyalım gidelim. Uyuyalım, sabah dersi var. Sabah dersimizi yaparız. Sabah dersimiz var. Biz dersimizi asmayan temiz öğrenci tipiyiz. Gençler bu ev benim, artistik yapmayın. Sikerim belanızı. Uyku yeri nerede lan? Barda mı uyuyacağız abi? Ha? Nerede sızıyoruz? Kaydettiğimiz zaman uyumuş mu oluyoruz? Öyle mi oluyor? Ya öyle değilse? Yo, öyle olmuyormuş. Yatak odası yok mu oğlum bunun? Bu evin yatak odası yok mu gençler? Allah Allah. Oğlum tamam uyu işte nerede uyuyacaksan. Abi çok ilginç be. Uyuma yeri yok. Uyku vaktinde olay çıkartma mı? Hiç işim olmaz. Hiç benlik bir olay değil. Memur bey gece gece devreye geziyor ve bu saatte benim ne iş yaptığımı soracak bana. Vallahi ben de tam okuluma dönüyordum. Bu saatte otobüs var mı lan? Abi her saat otobüs var. <laughs> Ulan ne güzel bir şehirmiş burası. Her saat otobüs var abi. Fantaziye gel. Her saat otobüsümüz vardır. 7/24 köpek gibi Jimmy Hopkins için otobüs sürüyoruz abi. Korkunu hissedebiliyorum diyor. Kokunu diye çeviriyordum az kalsın sizi. Gir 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 gir. Hoca buraya giremiyor. Malum. Hocayı buraya alırlar mı sandınız gençler? Evet miyiz? Tamam mıyız? İyi miyiz hocam şimdi? Allah Allah, alarm çaldı. Ve ben yine tam 8'de uyanmışım abi. Bu kadar dakikseniz herkesi sikersiniz var. İki tane çiçeğim varmıştı. İkisini de verdim. Çekilsenize lan. Küçük kız küçük kız ne kadar da çirkinsin. Kızların odası abi. Gir bakayım bir. Haneye tecavüz mü?
Oh, hello. Don't stay up too late now.
Hey, you.
<laughs> Vuruyor kaçıyor abi. Gel buraya kız orospu.
So, wanna be my girlfriend?
Get out of the
Wow, you're like
Allah Allah Allah. Bu öğretmen mi abi? Bu beni niye kovalayıp duruyor ya? Bu ne yapacak ki beni tutunca? Hayır en fazla gel sevişelim diyecek. Onda da tip yok abi. Ya, ne bağırıyorsunuz? Oha lan çok saçma. Bu beni görmüyor mu şu an? Abi çok saçma. Ders var mı ona bakıyorum ben şu an. Dur bekle.
Tamam. Kızların odasındayım abi. Abi kızların odasındayım. Ders var mı? Of, sen de beni kovalayıp durma be, yeter artık orospu. Azdın mı, ne yaptın, menopoz mu tuttu ya, derdin ne? Merhaba ayıcık. Şu beni sikmeye çalışıyor, bir öldürsene. Bu niye herkes beni kovalıyor abi? Kızların odasına girmem suç mu? Yasalara mı aykırı? Devlet kanunlarını mı çiğniyoruz? Nedir yani, mevzu ne? Mevzu nedir yani, bana söyleyinsene. Ya hocam siktirin gidin bir. Taşaklarınıza basmadım, dua edin. Olay çıkartmak mı? Asla, hiç hiç. Hiç benlik bir durum değil, asla. Yapmam hiç öyle şeyler. Hiç yapar mıyım ben? Ben terbiyeli bir çocuğum. Ben Jimmy Hopkins'im. Hopkins. Hopkins. Ne derse abi ona göre gireceğim. Kimya bayılırım.
We've got a lot of
Bugün yapacak çok işimiz var. Bu profesöre de hastayım abi.
Take care to follow my instructions precisely. We will be working with volatile chemicals today.
Gönder hocam. Gönderin hocam. Allah Allah. Bugün mouse da dahil olmuş abi olaya.
Carry on.
Carry on. Ne yapıyoruz acaba bugün?
Fascinating, isn't
Bugün nereleri patlatıyoruz hocam? Bak abi, bu çocuk yakında atom bombası yapmayı öğrenecek. Ben söyleme deme yani.
today, Mr.
Kimya 3'ü geçtim. Artık ne yapabiliyoruz?
That's how you do it.
Kaşındırma tozu mu abi? Valla ismi bile kaşındırdı lan beni. Kaşındırma tozu.
My friend, right? I need help.
Aa! Aa!
I'm so telling on you.
Bu ne lan, bu çocuk niye yanıyor abi? Allah belanı vermesin, tuzak lan o. Kaç. Onu ben de kurduydum, hatırlıyorum abi, oradan hatırlıyorum. Please help. Kim bağırıyor lan? Neyse arkadaşlar, Allah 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 Allah. Bu bölümlükte bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bully videosu, cart videosu, cürt videosu, herhangi bir video için videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Musluğu da tamir et bakayım. Aslanım benim. Patlatma da lan. Abi orayı değil şurayı sıkacaksın. Gözünün ayarını sikeyim ya. Karakterdeki salaklık baştan belli.
Give me love.